Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Türkçe Kitabı Özgün Yayınları sayfa 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75'i işleyeceğiz. Amerikalı bir çocuktan Mustafa Kemal'e mektup var metni etkinlik cevapları. 1. Atatürk'ün çocuk sevgisi hakkında hazırladığınız sunumu sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Atatürk çocukları çok severdi. Çocuklara değer verdiğini 23 Nisan'ı onlara armağan ederek göstermiştir. Atatürk çocukları gördü mü sever, onlara hediyeler verirdi. Çocukların geleceğimiz olduğunu bilirdi. Çocuklar da onu çok severler ve yanına gitmek isterlerdi. Fırsat buldukça çocuklarla vakit geçirir, onlara değer verirdi. Atatürk ile bir çocuğun anısı şu şekilde gerçekleşmiştir. Atatürk bir ilkokula gitmişti. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar etrafını sardılar. Hepsi sevinç içinde onu alkışlıyordu. Yalnız küçük bir çocuk bir kenara çekilmiş ilgisiz gibi duruyordu. Bu durum Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Onu yanına çağırdı. Ona neden ağladığını sordu. Çocuk söylemeyince ısrar etti ve Atatürk'e onu yakından gördüğü için duygulandığını ve bir daha ne zaman göreceğini bilmediği için ağladığını söyledi. Atatürk de aynaya bakmalarını, onların kendisinin birer parçası olduğunu söyledi. Atatürk çocuk sevgisini evlat edinerek de göstermiştir. Kendine evlatlık edinmiş ve çocuklara olan sevgisini bir kez daha göstermiştir. Bizler de kendi geleceğimiz olan çocuklara sahip çıkmalı, değerlerine bağlı güzel çocuklar yetiştirmeliyiz ki güzel bir geleceğimiz olsun. Sağlıklı bireyler yetişsin. 2. Metnin görsellerini inceleyiniz. Görsellerden hareketle metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap: Metnin görsellerine göre Amerikalı bir çocuk Atatürk'e görmek istediğini ona mektup yazıyor. Daha sonra Atatürk de ona mektup yolluyor. Çocuk bu mektubu aldığı için çok seviniyor. Birinci etkinlik. Soru. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamını önce tahmin ediniz, sonra sözlükten bulup yazınız. Bu kelimeleri de kendi sözlüğünüze ekleyiniz. Cevap: Mekale kelimesi, tahminim bir yazı türü. Anlamı: Alanında uzman bir kimsece yazılan herhangi bir konuda bilgi vermek amacını güden, bir görüşü desteklemek ve bir savı öne sürüp bunu kanıtlamak gereğinde olan ve bir gazete ya da dergide yayımlanan belli uzunlukta başlıklı bir genelge imzalı yazı.
Evrak kelimesi, tahminim, dosya. Anlamı: 1. Kitap yaprakları, kağıtlar. 2. Yazılı kağıtlar, kitaplar, mektuplar ya da tezkereler. Mesaj kelimesi, tahminim, birine gönderilen yazı veya resim. Anlamı, ileti. İlmi kelimesi, tahminim, bilgiyle alakalı. Anlamı, bilimsel. Röportaj kelimesi, tahminim, karşılıklı konuşma şeklinde bir kişiyle görüşme yapma. Anlamı: 1. Bir yazarın bir konuyu inceleyip araştırarak ve kendi görüşlerini, yorumlarını da ekleyerek oluşturduğu gazete yazısı. 2. Bir radyo ya da televizyon habercisinin bir konuyu inceleyip araştırarak hazırladığı ya da bir kimseyle görüşme biçiminde sunduğu program. İkinci etkinlik soru. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Curtis LaFrance isimli çocuk neden Atatürk'e mektup yazmıştır? Cevap: Curtis LaFrance isimli çocuk Atatürk'ü merak ettiği ve oraya gelmek istediği için Atatürk'e mektup yazmıştır. 2. Mustafa Kemal neden küçük bir çocuğa mektubuna cevap vermiştir? Cevap: Mustafa Kemal Türkler hakkında bu ufacık Amerika'nın kafasında uyanan ilgiyi söndürmemek ve onun aracılığıyla bütün Amerikalılara bir mesaj göndermek için küçük bir çocuğun mektubuna cevap vermiştir. 3. Curtis LaFrance mektubunda Mustafa Kemal Paşa'dan ne istemiş? Cevap: Curtis LaFrance mektubunda Mustafa Kemal Paşa'nın imzalı resmini ve küçük bir yazısını istemiş. 4. Mustafa Kemal Paşa Curtis'e mektubunda hangi öğüdü vermiş? Cevap: Mustafa Kemal Paşa Curtis'e mektubunda Türkler hakkında sadece bilimsel ve gerçekçi bilgilere inanmaları öğüdünü vermiş. 5. Mustafa Kemal'in Curtis'e yazdığı mektuba ne olmuş? Cevap: Mustafa Kemal'in Curtis'e yazdığı mektup gözü gibi saklamış. Türkiye'ye geldiğinde ise müzeye koymaları için yetkililere teslim etmiş. Üçüncü etkinlik soru. Sınıfta iki kişilik gruplar oluşturunuz. Grup arkadaşlarınızla birbirinize metinle ilgili sorular sorunuz. Cevap: 1. Curtis LaFrance nerede yaşıyor? 2. Curtis LaFrance Atatürk'e neden ilgi duymuş olabilir? 3. Curtis LaFrance ile Atatürk görüşebilmiş mi? 4. Curtis LaFrance Atatürk kendisine mektup gönderilince sizce ne hissetmiştir? 5. Siz olsanız bu kadar yoğun günlerde bu mektuba cevap verir miydiniz?
Dördüncü etkinlik. Soru. Metinde anlatılan olayların oluş sırasına göre aşağıya yazınız. Cevap. Curtis Lafrenais isimli çocuk Atatürk'ü merak ettiği ve oraya gelmek istediği için Atatürk'e mektup yazmış. Mustafa Kemal Türkler hakkında bu ufacık Amerikalı'nın kafasında uyanan ilgiyi söndürmemek ve onun aracılığıyla bütün Amerikalılara bir mesaj göndermek için küçük bir çocuğun mektubuna cevap vermiş. Curtis Lafrenais mektubunda Mustafa Kemal Paşa'dan imzalı resmini ve küçük bir yazısını istemiş. Mustafa Kemal Paşa Curtis'e mektubunda Türkler hakkında sadece bilimsel ve gerçekçi bilgilere inanmaları öğüdünü vermiş. Mustafa Kemal'in Curtis'e yazdığı mektubu gözü gibi saklamış. Türkiye'ye geldiğinde ise müzeye koymaları için yetkililere teslim etmiş. 5. etkinlik. Soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara karşı duyarlı bir lider olduğunu metinden örnekler vererek açıklayınız. Cevap. Mustafa Kemal Atatürk çocuklara değer verdiği için o yoğun günlerde bile mektuba cevap vermiş ve çocuğun duygularını önemsemiştir. Atatürk'ün Türk olmasa bile çocuklara verdiği değeri buradan anlayabiliriz. 6. etkinlik. Soru. İstiklal Marşımızın ezberleyebildiğiniz kıtalarını vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyunuz. Cevap. Güzel ve coşkulu bir şekilde okumanız gerekmektedir. 7. etkinlik. Soru. A. Aşağıdaki açıklamaları okuyup öğretmeninizin kılavuzluğunda imzanızı belirlemek için çalışma yapınız. Soru. İmza bir kişinin resmi her türlü evrakta kendisinin bilgisi ve onayı olduğunu simgeler. Genellikle kişinin adının baş harfi ve soyadı el yazısıyla yazılarak imzada kullanılır. Yandaki örnekte Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası verilmiştir. Cevap: Bu etkinliği sınıfınızda öğretmeninizle yapmanız gerekmektedir. Soru. B harflerin yapısal özelliklerine uygun olarak kendi yazı karakterinizi oluşturmak için yazı çalışmaları yapınız. Cevap: Bu etkinliği sınıfta öğretmeninizle yapmanız gerekmektedir. Soru. C. Siz de Atatürk'e bir mektup yazınız ve mektubun sonuna imzanızı atınız. Cevap: Bu etkinliği sınıfta öğretmeninizle yapmanız gerekmektedir. 8. etkinlik. Soru. A. Aşağıdaki broşürü inceleyip amacı ve hedef kitlesi hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz.
Cevap: Broşürün amacı Atatürk ve Cumhuriyet sevgisinin çocuklara aşılanması, hedef kitlesi ise öğrencilerdir. Soru B. Broşürde hangi kısaltmaların kullanıldığı, bu kısaltmalar nasıl yazıldığını belirleyiniz. Bu kısaltmaları getireceğiniz eklerle defterlerinize yazınız. Cevap: Broşürde kullanılan kısaltmalar Türkiye Büyük Millet Meclisi 2 TBMM AKM. Bu kısaltmalar Türk Dil Kurumu'nun belirttiği şekil üzere yapılmıştır. TBM, MY, TBMM'den, AKMD. 9. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyup türünü belirleyiniz. Okuduklarınızla ilgili çıkarımlar yapınız. Cevap: Metnin türü bilgilendirici. Atatürk sadece bizim açımızdan değil tüm dünya açısından büyük görülen bir liderdir. Bu metinde bunu ispat etmiştir. Dünyaca Atatürk'ün 100. yılının kutlanması büyük bir saygı göstergesidir. Sonraki metne hazırlık. Soru: 15 Temmuz 2016 gecesi ülkemizde hangi olay yaşanmıştır? Büyüklerinize sorarak bilgi edininiz. Cevap: 15 Temmuz 2016 gecesi ülkemizde darbe girişimi oldu. Bu olay devleti bölmeye çalışan hainler tarafından gerçekleşti. Türklerin içerisindeki cesaret sebebiyle bunu gerçekleştiremediler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.